Değerli kardeşlerim, hepinize merhabalar. Ayarlı Edebiyat'ta Cengiz Hoca ile 10. sınıf edebiyatı ayarlamaya devam ediyorsunuz. Hepinizi çok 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 seviyorum. Sizin için çalışmaya da devam edeceğim. Harika projelerimiz var sizler için. Sınavlarda, konularda, derslerde, testlerde, her şeyde sizin yanınızda olacağız. İçiniz çok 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 rahat olsun kardeşlerim. Başın düşerse dara Ayarlı Edebiyat'ı arayabilirsin. Biz senin yanında olmaya devam edeceğiz. Seni seviyoruz. Kalbimiz sende. Konuyu anlatacağım. Eğer sen sonrasında soru çözmek istersen bak senin için harika bir kitap oluşturulmuş. Hız Yayınları 10. Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Soru Bankası kardeşim. Çözümlerini de senin için yaptım. Takıldığın yerlerde bundan yararlanabilirsin. Seni seviyorum. İyi ki varsın diyorum ve artık konuma başlıyorum. Evet arkadaşlar, konumuz sıfat. Yani bir diğer adıyla ön ad. Hocam adı üstüne bak. Demek ki sıfat ne? Adın önüne gelen sözcük olarak kısaca düşünebilirsiniz. Yani bir yerde sıfat olması için orada kesinlikle bir ad, bir diğer adıyla isim olması gerekir kardeşim. İsim olmadan sıfat olmaz. Bunu unutma. Ve unutmayacağım bir diğer şey, sakın gidip fiile sorular sorup da sıfatı bulmaya da çalışma. Sıfat tamamıyla isimle ilişki içerisindedir. Bunu unutma arkadaşım. İsimlerden önce gelen ve isimleri nitelik yönüyle ya da belirtme yönüyle tamamlayan sözcüklere biz sıfat adını veriyoruz. Zaten bu sebeple sıfatları niteleme sıfatları ve belirtme sıfatı diye de iki gruba biz ne yaparız? Ayırırız. Şimdi birinci grupta niteleme sıfatları var. Bunlar arkadaşlar bir ismi bakın renk, durum, biçim gibi yönlerle nitelerler. Bakın burası önemli. Renk, durum, biçim. Şimdi kalem var. Kalemin rengini ben nasıl söylerim? Mavi kalem. O zaman buradaki mavi işte sıfat oldu. Mavinin biçimini söyleyeyim mesela uzun kalem. Bakın buradaki uzun kalem oldu. Gibi arkadaşlar düşünebilirsiniz sıfatları kısaca. Şimdi ben niteleme sıfatlarını bulmam için isimlere bir soru sormam lazım. Bu da nasıl sorusu bakın. Bunu kesinlikle unutmayın. İsmi buluyorum ve isme nasıl sorusunu soruyorum. Aldığım cevap bana neyi veriyor? Sıfatı vermesi gerekiyor. Şimdi bakıyorum. Sen miydin kapımı çalan, silik hatıralarım mı yoksa? Burada hatıra sözcüğü nedir? İsimdir. Şimdi ben isme soruyorum. Nasıl hatıra? Bakın bana cevap verdi. Silik hatıra. O zaman bu ne oldu? İşte sıfat olmuş oldu. Niteleme sıfatı oldu. Büyüleyici hava, hava isim. Nasıl hava? Büyüleyici hava. Niteleme sıfatını bana verdi.
Nasıl pencere? Yeşil pencere. Yine niteleme sıfatını bana verdi. Kültürel bellek, bellek isim. Sordum sorumu nasıl bellek? Kültürel bellek. Yine bir niteleme sıfatını bana verdi. Anlatım isim. Nasıl anlatım? Sözlü anlatım. Yine bana niteleme sıfatını vermiş oldu. Kısaca ismi buluyorum. İsimleri ben size geçen derste anlattım. İsime nasıl sorusunu soruyorum. Ve ben niteleme sıfatını buluyorum. Ama sakın şöyle bir şey düşünme bak. Hocam bir yerde isim varsa illa orada sıfat olacak. Böyle bir şey yok. İlla isim var diye sıfat olmak zorunda değil kardeşim. İsime soru sorman ve cevap alman lazım. Ya da ismi durum, biçim, renk ya da işaret, sayı gibi yönlerle sözcüğün ne yapması lazım? Belirtmesi ya da nitelemesi lazım. Bunu unutma. Şimdi şurada bir notumuz var. Diyor ki niteleme sıfatları birden fazla sözcüğü niteleyebilir veya birden fazla niteleme sıfatı tek bir sözcüğü niteleyebilir. Bazen sorularda böyle sorular karşınıza gelebilir. Aşağıdakilerden hangisinde bir isim birden fazla sıfat tarafından nitelenmiştir gibi. Şimdi örneklerime baktığımda bakın burada öğrenci sözcüğü isim arkadaşlar. Yine öğretmen sözcüğü de isim. Ben soruyorum bakın nasıl öğrenci? Çalışkan öğrenci. Bu ne oldu? Sıfat. Nasıl öğretmen? Çalışkan öğretmen yine sıfat. Yani çalışkan sıfatı birden fazla ismi nitelemiş oldu. İkinci örneğime baktığımda bu kez bir tane ismim var. Arkadaşımız isim. Soruyorum bakın. Nasıl arkadaş? Gayretli. Nasıl arkadaş? Zeki. Nasıl arkadaş? Akıllı. Bu kez de birden fazla sıfat bir ismi nitelemiş oldu. Bunun gibi örnekler karşımıza yine sorularda çıkabilir. Dikkat et. Bilelim köşemize baktığımızda diyor ki bir niteleme sıfatının yanındaki isim düşerse sıfat yalnız kalır. Ve biz bu tür sözcüklere adlaşmış sıfat adını veririz. Bakın burası çok önemli. Yani kısaca şunu diyor. Bir sıfat tamlaması var. Mesela güzel insan seni sordu gibi. Diyor ki burada kardeşim nasıl insan? Güzel insan. Buradaki güzel normalde nedir? Niteleme sıfatıdır. Ama ben bu insanı buradan düşürürsem ve sıfatı yalnız bırakırsam güzel seni sordu ya da güzeller seni sordu gibi artık bu ne yaptı? Bir nevi ismi de karşılamış oldu. İşte bu tür sözcüklere biz artık adlaşmış sıfat adını veririz diyor. Buna dikkat etmeniz lazım. Otobüslerde yaşlılara daima yer verir bizim gençlerimiz. Yaşlılar aslında bu ne? Yaşlı insanlar. İnsanı düşürdüm. Yaşlıya anlamını yükledim. Adlaşmış sıfat yaptım. Yine gençlerimiz genç, çocuklar genç, arkadaşlar dediğimde normalde sıfat olacaktı. İsmi önünden düşürdüm. Gençlerimiz sözcüğünü Adlaşmış sıfat yaptım. Romantizm akımında iyilerle kötülerin mücadelesi sık sık işlenmiştir. Bakın iyiler, iyi insanlar, kötüler, kötü kahramanlar gibi düşünebilirsiniz. Yine önündeki isimleri düşürdüm ve ben bunları adlaşmış sıfat yaptım. Sıfatlar çekim ekini genel olarak almaz. Alırsa adlaşmış sıfat olur. Burası çok kritik bakın arkadaşlar. Diyor ki bir sıfat çekim ekini almaz. İstisnalar haricinde sıfatlar çekim ekini kullanmazlar. Bunu unutma. Bu onu zaten diğer sözcük türlerinden ayıran en önemli özelliklerden biridir. Yani bir yerde bir sözcüğe sıfat diyorsan onda çekim eki olmaması lazım. Dediğim gibi istisnai olarak örnekler karşına çıkabilir ama bunları sana zaten derste sormaz. Şimdi burada yapmam gereken şey ne arkadaşım? Demek ki ben bir sıfata çekim eki verdiğimde bu ne oluyor genellikle? Adlaşıyor. Bakın buradaki gibi güzel sıfattı ya. Ben buna leri verirsem güzeller seni sordu dersem bak adlaştı. Yine bakın burada çekim ekleri var. Çekim ekleri var. Sıfata çekim eki verdiğinde sıfat artık adlaşır ve adlaşmış sıfat olarak karşına gelir. Bunu unutma. Bunlar niteleme sıfatları ile ilgili bilmemiz gerekenlerdi arkadaşlar. Şimdi belirtme sıfatlarına bakalım. Belirtme sıfatlarına girmeden önce bakın bunlar kendi içinde ayrılırlar arkadaşlar. 1. İşaret sıfatı, 2. Sayı sıfatı, 3. Belgisiz sıfat, dördüncüsü de soru sıfat. Yani bunların hepsi aynı zamanda nedir? Bir belirtme sıfatıdır. Bazı arkadaşlarımız şu belgisiz sıfatla belirtme sıfatını birbirine karıştırıyor. Bunu yapmaman lazım. Buna dikkat etmen lazım. İkisi ayrı şeydir. Yani belirtme sıfatı bunların hepsini kapsar. Belgisiz sıfat kendi başına bir sıfat çeşididir. Şimdi bunlara örnekler üzerinden bir bakalım. Birincisi işaret sıfatı. Diğer adıyla gösterme sıfatı. Ama gösterme sıfatı senin karşına çıkmaz. Bunu çok bilmene gerek yok. Varlıkları gösterme yoluyla yani işaret yoluyla belirten sıfatlara ben işaret sıfatı adını veriyorum. Şimdi bir yerde işaret sıfatı olması için bana belli başlı sözcükler lazım. Yani bakın buradaki gibi bu, şu, o, öteki, beriki, öyle, böyle, öbür gibi sözcükler lazım bana. Yoksa böyle rastgele bir sözcükle ben işaret sıfatı ne yapamam? Yapamam kardeşim. Burası önemli. İşaret sıfatını ancak dilimdeki işaret sıfatlarıyla beraber yapabilirim, sözcükleriyle. O sözcükler de genel olarak bunlardır bakın arkadaşlar. Buraya önem verelim. Şimdi bakıyorum bunların sıfat olması için ben bir kelimede ya da cümlede bu'yu gördükten sonra bunun önünde ne olması lazım? Bir isim olması lazım. Bakın en başta ne dedik? İsim olmadan sıfat olmaz. Şimdi bunun önüne Bir isim koyuyorum, kamera. Bakın kamera isim. Hangi kamera? Bu kamera bana neyi verdi? İşaret sıfatını verdi. O zaman ben buradan ne çıkarımını yaptım kardeşim? İşaret sıfatını bulmak için bakın isme hangi sorusunu soracağız. Niteleme sıfatında nasıl sorusunu sormuştuk. Burada hangi sorusunu soracağız? Bu da yine önemli. Konu isim. Soruyorum hangi konu? Bu konu işaret sıfatı. Hangi gün? Böyle gün işaret sıfatı. Buradaki bir belgisiz sıfattır. Hangi sayfa? Öbür sayfa işaret sıfatı. Hangi fotoğraf? Şu fotoğraf dediğimde yine bana işaret sıfatını verdi. Demek ki kısaca şu bu o, şöyle böyle öyle, öteki beriki, öbür gibi sözcükleri gördükten sonra bunların önünde bir isim var mı yok mu diye bakacağım. O ismi hangi sorusunu soracağım ve cevap bana neyi verecek? İşaret sıfatını verecek. Geliyorum ikinci sıfat çeşidime, belgisiz sıfat. Bakın arkadaşlar, burada adı üstünde belgisiz, yani belirsizlik anlamı olması lazım. Kesinlik anlamı olmaması lazım. Varlık ve nesnelerin miktarını, sayısını açık, kesin değil de belirsiz olarak bildiren sıfatlara biz belgisiz sıfat adını veriyoruz. Yine belgisiz sıfatı yapmam için dilimdeki belirsizlik anlamını taşıyan sözcükleri kullanmam lazım. Bu sözcükleri burada size verdim bakın. Az, az buçuk, başka, bazı, biraz, bir, birçok böyle devam ediyor. Bunlar içerisinde özellikle en çok sorulanları bakın. Başka, bazı, bir, biraz, birçok, kimi, sonra çok, bütün arkadaşlar, hiçbir, hiç, bunlar çok karşınıza çıkar. Yine her'i de buraya katabilirim. Bunlar daha çok kullanılır. Bunların belgisiz sıfat olması için her'i aldım mesela. Bunun önüne yine ben bir isim koymam lazım. İsmi koyduktan sonra isme yine soru soruyorum. Burada soracağım soru şu. Yine ya hangi sorusunu soracağım ya da ne kadar sorusunu soracağım arkadaşlar. İsimlere hangi ya da ne kadar sorusunu sorduğumda aldığım cevap bana belgisiz sıfatı verir. Zaten yine kelimenin anlamına da biz bakarız. Burada belirsizlik anlamı varsa buna belgisiz sıfat adını veririz. Bakın insan isim. Ne kadar insan? Az insan ama ne olduğu belli değil. Kim oldukları belli değil. Belgisiz sıfat. Ne kadar huzur? Çok huzur. Yine belirsizlik anlamı var. Ne kadar dedikodu? Hangi dedikodu? Bazı dedikodu, belgisiz sıfat. Hangi kasaba? Bütün kasaba, belgisiz sıfat. Ne kadar öneri? Bir takım öneri. Hangi yetkili? Her yetkili. Ne kadar insan? Çoğu insan. Ne kadar mal? Fazla mal gibi Düşündüğümde bakın ya ne kadar soruyorum ya hangi soruyorum ve belgisiz sıfatı buluyorum. Bu kadar arkadaşım. Zaten şöyle gidebilirsin bak. Bir isim var, önündeki sözcük onu renk, durum, biçim gibi yönlerle tamamlıyorsa buna niteleme sıfatı de. İşaret anlamıyla tamamlıyorsa işaret sıfatı de. Belirsizlik anlamıyla tanımlıyorsa ona da belgisiz sıfat anlamını yüklemen lazım. Şimdi bilelim köşesinde diyor ki bir sözcüğü yalnızca herhangi bir anlamında kullanılırsa belgisiz sıfat olur. Ben size burada şöyle bir şey söyleyeyim. Bir soruda biri görüyorsanız bu %98,7 kardeşim. Bu nasıl bir istatistik hocam diyorsun şimdi. Bu kardeşim belgisiz sıfattır soruda özellikle. Niye? Çünkü birin hocam sayı olduğunu 3 yaşındaki 5 yaşındaki çocuklar da biliyor. O yüzden bir genellikle zaten anlam olarak da buna müsait belgisiz, belirsizlik anlamıyla cümlede verilir ve bu yüzden de genellikle belgisiz sıfat olur. Bunu unutma kardeşim benim, tamam mı? Ha, sen burada tabii ki şunu da bileceksin. Bir direkt tek anlamındaysa ya da yerine 2-3 koyabiliyorsan derler genellikle, buna sayı sıfatı deriz biz. Ama herhangi bir yani belirsizlik anlamındaysa buna belgisiz sıfat dersin. Seninle bir yerde oturup ayrıntıları konuşmalıyız. Şimdi hangi yer bir yer belli mi neresi olduğu değil, herhangi bir yer. O yüzden buna belgisiz sıfat adını vereceksin. Güzel bir insansın. Güzel bir soru çözdüm. Hocam buradaki bir yine belgisiz sıfat. Neden? Çünkü hangi soru olduğu belli değil. Demek ki bir genellikle belgisiz sıfat olarak karşımıza çıkar. Buna dikkat edeceğiz. Bir diğeri sayı sıfatları. Sayı sıfatları isimlerin önüne gelerek onların sayısını belirten sözcükler arkadaşlar. İsimlerin önüne gelir ve onların sayısını belirtir bakın. Bunlar kendi içinde dörde ayrılır. Asıl sayı, sıra sayı, üleştirme sayı, yine kesir sayı var. Asıl sayıda ben sıfatı bulmak için kaç sorusunu sorarım. Sıra sayıda kaçıncı sorusunu sorarım. Kime soruyorum bu soruları bu arada? Tabii ki isme soruyorum, unutma. Üleştirmede de kaçar sorusunu soruyorum. İsimlere sordum ve aldığım cevaplar bana yine sıfatları vermiş oldu. Sayı sıfatlarını vermiş oldu. Şimdi her akşam yatmadan önce en az 100 sayfa kitap okurduk. Kaç sayfa? 100 sayfa. İşte sana asıl sayı sıfat. Kaç atlı? 1000 atlı asıl sayı sıfat. Sıra sayı sıfatlarında genellikle ıncı, inci, uncu eki vardır arkadaşlar. Biz bunun üzerinden zaten gideriz. Ama yine bu eki almış olan sayının önünde bir isim olması lazım ve bu isme senin soru sorup cevabı alabilmen lazım. Bakın kat isim. Soruyorum kaçıncı kat? 5. kat. Kaçıncı sınıf? 1. sınıf. Kaçıncı bahar? 2. bahar. O zaman bu sözcükler bana sıra sayı sıfatlarını verdi. Burada şöyle bir not buraya ekleyeyim.
İlk, orta ve son gibi sözcükler de cümlede sıra sayı sıfatı olarak kullanılabilirler arkadaşlar. Mesela ilk durakta ineceğim. Kaçıncı durak? İlk durak. Son soruda hata var. Kaçıncı soru? Son soru dediğimde bunlar da yine karşıma sıra sayı sıfatı olarak çıkarlar. Buna da yine sorularda dikkat etmemiz gerekiyor. Üleştirme sayı sıfatlarına baktığımda dediğim gibi burada paylaştırma anlamı var arkadaşlar. Genellikle R, R eki getirilerek türetilir bu sıfatlar. Kaçar sorusunu sorarak biz bu sıfatları buluruz. Kaçar öğrenci, üçer öğrenci, kaçar lira, 10 biner lira gibi burada bunlara yine üleştirme sayı sıfatı adını verdik. Burada dikkat etmemiz gereken şey şu üleştirme sözcükleri şu şekilde rakamla yazılmazlar arkadaşlar veya bazıları böyle soruyorlar. Bunlar hiçbir zaman rakamla yazılmıyor, sayıyla yazılmıyor. Bunları yazıyla yazmamız gerekir. Diğer türlü yaparsak yazım yanlışına sebebiyet vermiş oluruz. Bunu da lütfen unutmayın. Bir diğeri kesir sayı sıfatları. Burada da kesir anlamı var arkadaşlar ve genellikle biz burada isme kaçta kaç sorusunu sorarız. Bakın arkadaşlar, sorular genellikle bize böyle sayı sıfatının detaylarını sormaz. Yani hangisinde asıl sayı sıfatı var, hangisinde üleştirme sıfatı var diye sormaz. Bize sayı sıfatını bulup bulamadığımızı belki sorarlar. O zaman da sayı sıfatı deyince aklımıza işte asıl sayı, kesir sayı, üleştirme, sıra sayı sıfatları gelecek ki oradan biz burada sıfat olduğunu çıkarabilelim. Yarım ekmeğin arasına bir şeyler koyup sofraya oturdu. Yine buradaki bakın yarım, çeyrek gibi sözcükler bana kesir sayı sıfatını verir. Veya 3'te 2 hisse dersem o zaman bakın kaçta kaç hisse? 3'te 2 hisse yine bana kesir sayı sıfatını vermiş olur. Son sıfat çeşidim ise soru sıfatı kardeşlerim. Öğrenciler genellikle bunda zorlanırlar. Şimdi bir kere burada bir soru sıfatı olduğuna göre bir soru anlamı olacak. Öyle değil mi? He, tamam. Şimdi ben soru anlamlı sözcüğü bulacağım. Bakın hangi, kaç, nasıl, kaçar gibi. Bunları buldum. Bir nevi bu soru anlamlı sözcükler bizim buraya gelene kadar sıfatları bulmak için kullandığımız nasıl, hangi, kaç, ne kadar, kaçıncı gibi sözcükler vardı ya onlar. Bunları cümlede gördükten sonra yapman gereken şey şu arkadaşım bak. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış? Buraya şu, bu, o kelimeleriyle veya iyi, kötü, güzel gibi kelimelerle cevap vermeye çalış kardeşim. Tamam mı? Yani çok basit cevaplar vermeye çalış. Şimdi hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım dediğimde ben buraya bakın şu çılgın diyebilirim. Sağlamasını yapıyorum, tamam mı?
Çılgın burada nedir? Bir isimdir. Çılgına ben soruyorum hangi çılgın? Şu çılgın. Buradaki şu ne oldu? İşaret sıfatı oldu. Ben soru sıfatına cevap verdiğimde yine bir sıfatı bulmam lazım. Bakın burada buldum. O zaman buna soru sıfatı diyorum. Sağlamamı yapıyorum ve devam ediyorum. Bakın kaç yıl oldu? Hocam cevap veriyorum. 3 yıl oldu. Yıl isim. Kaç yıl? 3 yıl. Bu ne oldu? Sayı sıfatı oldu. Bana sıfatı buldurduğuna göre kaç soru sıfatı. Nasıl bir ceket? Bakın bu kez güzeli verdim. Güzel ceket. Ceket isim. Nasıl ceket? Güzel ceket. Bana niteleme sıfatını verdi. O zaman nasıl yine soru sıfatı oldu. Kaçar kilo? Beşer kilo dediğimde üleştirme sayı sıfatını verdi. O zaman kaçar yine soru sıfatı olarak karşıma çıktı arkadaşım. O zaman soru sözcüğünü görüyorum. Sonra ona şu bu o, işte 3 5, iyi kötü güzel gibi basit cevaplar veriyorum. Verdiğim cevap sıfatı bana bulduruyorsa karşımda bir soru sıfatı var derim ve geçerim. Burada dikkat etmen gereken şey şu. Eğer cümlede mı, mi, mu, mü soru edatı varsa buna dikkat edeceksin. Niye? Çünkü mı, mi, mu, mü soru edatının olduğu cümlede soruyu bu yapar. Biz bu tip cümlelerde sıfatları, soru sıfatlarını aramıyoruz arkadaşlar. Buna da dikkat etmemiz gerekiyor. Evet, bu şekilde belirtme sıfatlarını da ayırmış oldum. Demek ki sıfatları ben yaptım. Şimdi bakın iki başlık altında topladım. Birincisi niteleme sıfatları, bunları nasılla buldum. İkincisi belirtme sıfatları. Belirtme sıfatları da işaret, sayı, belgisiz ve soru diye kendi içinde 4 gruba ayrılır diyebilirim arkadaşım. Ve bunları bir takım sorular sorarak buluyoruz. Evet, bu kadar. Sıfatlar bu. Şimdi şurada şöyle bir nokta var. Hani sıfat tamlamaları bazen karşınıza çıkıyor ya. Bakın oraya doğru geleyim. Bakın burada bir iki bilgi var. Ne sözcüğü yalnızca hangi anlamına gelip bir isme sorulursa soru sıfatı olur. Ne gün, yine aynı mantıkla zaten şu gün o gün dediğinde yine sana sıfatı buldurduğu için sıfat olur. Soru sıfatlarına verilen cevaplar da sıfat olur. Az önce benim sıfatları size buldurduğum noktalarda gibi. Şimdi buraya kadar her şey güzel kardeşim. Tamam, sıfatları öğrendik. Bir de sıfat tamlamasının ne olduğuna bakalım ve dersimizi yavaş yavaş bitirelim. Burada bilmem gereken şey şu. Şimdi bir kere bir yerde sıfat varsa orada sıfat tamlaması var kardeşim. Niye? Sıfatla isim yan yana gelir ve sana tamlamayı oluşturur. Tamam. Yani sana sıfat tamlaması sorulduğunda senin aslında sıfatı bulman lazım. Dediğim gibi sıfatla isim yan yana geldiğinde sıfat tamlaması oluşur. Buradan da anlaşılacağı gibi sıfatın olduğu yerde bir sıfat tamlaması vardır diyebilirim. Şimdi burada örneklerim var bakın.
Büyük lokma ye, büyük söz söyleme. Lokma nedir? Bir isimdir. Şimdi ben soruyorum. Nasıl lokma? Büyük lokma. Sıfatı buldum mu? Niteleme sıfatını buldum. O zaman burası bir sıfat tamlaması oldu. Yine nasıl söz? Büyük söz. Büyük niteleme sıfatı. Büyük söz beraber sıfat tamlaması oldu. Çobansız koyunu kurt kapar. Bakın çekim eklerini atabilirsiniz isimden soruları sorarken. Nasıl koyun? Çobansız koyun. Niteleme sıfatını bana verdi. İkisi sıfat tamlaması oldu. Türlü baharlar. Hangi baharlar? Türlü baharlar. Yine bir sıfat tamlamasını bana verdi. Türlü çiçekler de yine nasıl çiçek, hangi çiçek gibi sorabilirsiniz. Eski bir masal. Bakın burada şimdi nasıl masal? Eski masal. Burada bir niteleme sıfatı var. Hangi masal? Bir masal. Burada da bir belgisiz sıfat var. Çünkü bir herhangi bir anlamında kullanılmış. Direkt sayı anlamında kullanılmamış. O yüzden burası yine beraberce bir sıfat tamlamasını bana verdi. Şen fıskiye nasıl fıskiye? Şen fıskiye o zaman yine bir sıfat tamlaması. Ulu dağlar nasıl dağlar? Ulu dağlar yine bana sıfat tamlamasını verdi. Şimdi şurada size bir bilgi daha vereyim bakın arkadaşlar. Ben isim tamlamalarını bulmak için tamlanana neyin, kimin gibi soruları sorarım. Mesela bakın evin önü. Neyin önü? Evin önü. Bu isim tamlamasını bana verdi. Veya arabanın tekerleği. Neyin tekerleği? Arabanın tekerleği. Ya da rüzgarın sesi. Neyin sesi? Rüzgarın sesi. Bakın bunlar sana isim tamlamasını verir. Ama sıfat tamlamasını bulmak için bu kez biz isme nasıl, hangi, ne kadar, kaç, kaçıncı, kaçar gibi soruları sormamız lazım. İkisini bu şekilde ayırt edebilirsin. Bir diğer yön, bakın isim tamlamasında tamlayan da tamlanan da rahatlıkla ek alabilirken sıfat tamlamalarında sıfatlar çekim eklerini almazlar. Bu da yine çok bariz bir farklılıktır. Sıfat çekim ekini alırsa adlaşır, isimleşir ve adlaşmış sıfat olur arkadaşım. Evet, bu şekilde ne yaptım? Sıfatlara ve sıfat tamlamalarını da ayarlamış oldum. Dediğim gibi kitabımızda çok güzel isim tamlamaları, sıfat tamlamaları testleri var. Bu testleri çözerek rahatlıkla ne yapabilirsin? Konuyu pekiştirebilirsin. Çözemediğinde, sıkıldığında, yorulduğunda Ayarlı Edebiyat İnşallah hemen karşına yine çıkacak ve seni desteklemeye devam edecek. Seni seviyoruz. Sen de kendini sev. Hayallerin için şimdiden çalışmak zorunda olduğunu hiçbir zaman unutma kardeşim. Tamam, seviliyorsun. Başın dara düşerse Ayarlı Edebiyat'ı arıyorsun. Görüşmek üzere. İyi çalışmalar.
Hız Yayınları.